Herkese merhaba arkadaşlar. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu videomda sizlerle birlikte lunc C'yi inceleyeceğiz arkadaşlar. Fiyatın nerelere, nerelere kadar yükseleceğini ya da nerelere kadar düşeceğini e, sizler sizlerle birlikte yorumlayacağız dostlarım. Video geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videomda bahsettiklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi dostlarım, daha önceki analiz videolarımda ben şöyle bir şey söylemiştim. Dedim ki on ila on dört arası, pardon on ila on iki arası, üç sıfır on iki arası bir yatay trend oluşturacağını e, öngördüğümü dile getir, dile getirmiştim. Şimdi şöyle hemen bir e, alalım yatay çizgimizi. Evet, yatay çizgimizi aldıktan sonra ilk direnç noktasını koyduğum nokta bura bakın. İlk direnci buraya koydum. Şey desteği buraya koydum. İkinci desteğimi tekrardan alıyorum. İkinci desteğimi de buraya katıyorum. İkinci destek nok- ilk destek noktam bura, ikinci destek noktam burası arkadaşlar. Buradan da bir de direnç noktası alalım. Direnç noktamızı da aldık. Şimdi burada önemli bir husus var dostlar. Şöyle çizerek göstereyim. Ben zaten şurada bir dalgalı o hareketlenme olacağını söyledim. Ne oldu? Yatay çiz, e, trendde dalgalı hareketlenmeler mevcut şu anda. Fiyatın on dörtlere kadar gelebileceğini öngörmüştüm. on dört yirmi bire, üç sıfır on dörde kadar geldi. Bu saatten sonraki hamlelerimiz ne olmalı? Eğer şuradaki ilk destek noktamızı kırarsa şu çizdiğim, buradan aşağı doğru, mesela şuradan geldi aşağı doğru bir hareketlenme mevcut. İkinci yatay kanalını oluşturacak. Yani on ila on bir arasına düşecek tekrardan. Fakat eğer bu destek noktasını kırmazsa ben buradan tekrardan hareketlenip dirence kadar gelip eğer direnci kırarsa da on yedi, on sekiz, yirmilere kadar, üç sıfır yirmi, yirmi birlere kadar gideceğini fiyatların düşünüyorum arkadaşlar. Bu önemli bir husus. Bakın şu anda dediğim gibi yatay trendini koruyor. Ee, ne zamana kadar bunu koruyabileceğini hakkında bir düşüncem yok ama e, buradaki direnci kırarsa, şu direnci kırarsa arkadaşlar buradan yirmilere kadar, üç sıfır yirmilere kadar çıkacağını düşünüyorum fiyatların. Eğer desteği kırarsa da aşağı doğru üç sıfır onlara kadar ineceğini düşünüyorum dostlarım. Bu noktada aşağı doğru desteği kırdığında kademeli olarak paramın yüzde yirmi beş yüzde otuzunu e, buradan kademeli olarak alıp tekrardan yükselmesini bekleyeceğim. E, yani dediğim açıkçası budur arkadaşlar, size anlatmak istediğim. Ee, yine diğer videolarımda bu tarz analizler, haberler gelecek. Son dakika haberlerinden e, haberdar olmak için Telegram adresimize gelebilirsiniz. Ayrıca abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.